4 sene var önünde Erdoğan'ın ve Erdoğan artık bundan sonra Türkiye ekonomisini kurtarmaktan öte kendi ailesini kurtarmak zorunda. Çocuklar, üstüne basa basa söylüyorum. Siyasetçi gaddardır. Ya bunu lütfen bir tarafa yazın. Daha fazla bu konuyu uzatmak istemiyorum. Siyasetçi çok gaddardır. Çok acımasızdır. Erdoğan'ın yaşı bana yakın. Benden 3 yaş küçük ama çocukları çok genç daha. Ve arkada çok büyük tortu kalır. Ve bu tür olaylarda zaman aşımı yok. Ailesi perişan olur. Çok gördük bunları biz. Çok yaşadık bunları biz. Ben tarih okuyorum. Çok meraklıyım. Sizler de okuyun. Bakın gidin Endonezya'yı okuyun. Gidin Filipinler'e okuyun. Gidin Tayvan'ı okuyun. Ve Malezya'yı okuyun. Neler yaşadılar? Neler yaşandı? Neler? Yani o eski dönemin başbakanlarının çocukları neler yaşadılar? Siyaset acımasızdır kardeşim.
Memduh abi yani
Erdoğan şu anda, Erdoğan'ın önündeki en önemli iş, bana göre en önemli problem ortamı yumuşatmak. Bütün Türkiye'de tekrar yeniden sağlayabilirse bir güven sağlayıp, en azından siyasetçiler arasında bir güven sağlayıp çocuklarının geleceğini garanti altına almak. Alamazsa ben bunları söylemek zorundayım ya. Bunlar benim temennim değil ha, açık söyleyeyim. Ben durum tespit yapıyorum.
Memduh abi öyle bir yani tam da toparlarken öyle bir yorum yaptın ki gerçekten böyle dikkatimi çekti. Aklıma diyorsun ya, tarih okuyun diyorsun ya, aklıma şey geldi. Hani
Ya okusunlar kardeşim, tarihi okusunlar o zaman kendileri.
Türk siyasetinde hatta Osmanlı'ya kadar gittiğimizde iktidar mücadelelerinde padişahlara kadar varacak şekilde onların sonları da aile efendim?
Neler, neler, neler var, neler okusunlar görsünler.
Neler var neler yani ve çok da uzak bir gelenek değil yani. Şu an hâlâ devam ediyor o gelenek biliyorsunuz ülkemizde maalesef. Siyaset acımasız. Yani,
Çok acımasız, siyasetçi çok acımasız.
ya evet ya muhalefette bile neler neler oluyor görüyorsunuz hâlâ yani. Muhalefet olmalarına rağmen kavgaya bakın yani.
Elbette ya, işte görüyorsunuz ya.
İktidardaki kavganın boyutunu düşünemiyorum bile yani. O
Alt tarafı bir muhalefet partisindeki iktidarı, yani iç politik iktidarı ele geçirmek için ne acımasızlıklar yapıldığının farkında mısınız? İnsanları öldürmekle insanların şereflerini lekelemek arasında benim açımdan fark yoktur. Öldür bir kere öldürsün gider o. Ama öbürünün şerefini lekeliyorsun ya, adamın şerefini. Yaşarken bütün şerefini lekeliyorsun ve adamı, ailesini, çocuklarının hepsinin sinirlerini, öfkelerini kaldırıyorsun. Bunlar hoş şeyler değil. Bunlar yapmamak lazım. Ben tekrarlıyorum. Bana kızsınlar, ben kimseye kırılmıyorum. Ben 1 Nisan'dan sonra Türkiye'nin siyasetinde yaz dahil çok önemli gelişmeler bekliyorum. Temenni ediyorum ama. Bunlar benim temennilerim. Seçimlerden sonra Türkiye'de siyaset de değişecek, siyasi tavırlar değişecek, politikalar değişecek, enflasyonla mücadele edecekler. Çok acı çekeceğiz, çok acı çekeceğiz. Ama ben buradan tecrübeli birisi olarak halkıma sesleniyorum.
İktidarda o gün kim olursa olsun, belki bir teknokrat hükümet olur. Kim olursa olsun lütfen demokratik sabrınızı bozmayın. Dünyayı kaşımaya çalışıyorlar. Dünyayı kazımaya. Bu konuda çok yaralıyım. Çok yaralıyım. Anlatmaya kalksam 3 saat konuşabilirim. Ama şimdi burada keseyim. Ama her an her şey değişebilir.
Vallahi ben her şey değişebilir.
Ben neden diyorum bunları çocuklar? Neden söylüyorum Erdoğan değişmek zorunda diye?
Abi ben de şöyle, ben bu sefer de biraz soru değil de yorumla karışık bir soru sorayım. Hatta Ali abiye de öyle atayım pası. Ya da sevgili izleyicilerimizin de fikirlerini alalım bu konuyla ilgili. Ben şöyle bir şüphelerim var. Ben de mesleğim gereği işte bakıyoruz, araştırıyoruz. Biden görüşmesi, Erdoğan görüşmesi falan derken ya ben 1 Nisan'dan sonra, seçimden sonra Kuzey Irak bölgesine, Suriye'nin kuzeyine dikkat diyorum. Yani sanki bir şeyler planlanıyor gibime geliyorum ya o bölgelerle ilgili. Yani bu 2028 seçimlerine kadar bir şeyler olacak gibi. Biliyorsunuz ABD'den ya da Rusya'dan habersiz de kolay kolay hamle yapamazsınız oralarda. Ve bizim hükümetin bir şeyler orada planladığını düşünüyorum açıkçası. Ve dikkat edin, bu süreçte bak çok ilginçtir. Avrupa'da, Almanya'da başta Belçika olmak üzere kavgalar çıktı. Kürtlerle işte PKK'larla daha doğrusu Kürtler arasında. Çok ciddi çatışmalar var ya. Tekme tokat kavga ediyorlar. Taş sopa şu anda Belçika'nın bazı bölgelerinde, aman dikkat diyelim. Şimdi bu çatışmalar, oradaki o grupların bir anda böyle bir saldırganlaşması, Erdoğan-Biden görüşmesi ve işte büyük bir ihtimalle de diyorum yani Nisan'dan sonra her an başlayabilir. Haziran gibi de olabilir bu yaz. Büyük çaplı bir askeri hareketlenmede olur mu diye de bir attım ortaya soruyu, bilmiyorum yani.
Ali düşüncelerini söylesin. Ben yine biraz hoplatacağım herkesi galiba. Ben düşüncelerimi sonra söyleyeyim.
Öyle mi abi? Tamam. O zaman seninki birazdan. Az sonra diyelim. Evet Ali abi.
Az sonra.
Ya, bir kere daha önce yine üçümüz program yaptığımızda Hakan Fidan, Genelkurmay Başkanı ve Milli Savunma Bakanı'nın üçlü bir fotoğraf paylaşımı vardı. O fotoğraf karesi üzerine çok konuşmuştuk. Sonra bu üçlü Kuzey Irak, Kürdistan Özerk Yönetimine ziyarete gitti. O bölgeyi ziyaret etti ve o bölgede Pençe Kilit operasyonu yapacaklarını ve Bahar'la birlikte terörü o bölgede bitireceklerine yönelik bir açıklamada bulundular. Ve ardından da şehitlerimiz geldi biliyorsunuz, anımsayacaksınız. Yani Pençe Kilit operasyonları da o Kuzey Irak'ta devam ediyor. Yani Türkiye'nin aşağı yukarı Orta Doğu'da ve Afrika'da dünyanın değişik yerlerinde 22 tane üssü var. Üslerinden 3-4 tanesi de Kuzey Irak'ta bulunuyor. Şimdi Suriye meselesi, aslında Suriye ile ilgili mesele direkt olarak şeye gitmek gerekiyor. Moskova'daki saldırıya doğru gitmek gerekiyor. Çünkü Moskova saldırısı, IŞİD tarafından yapılan saldırı, 150'ye yakın konserde insanın öldürülmesi, IŞİD'in eylemi üstlenmesi, sonra bu IŞİD'çilerin işte 4500 dolara bu katliamı yaptıklarını söylemesi, Ukrayna sınırında kaçarken yakalanmaları, açık bunlara işkence görüntülerinin yayınlanması ve özellikle bir IŞİD'linin Türkiye'den geldiğini söylemesi ve bugün üst düzey bir emniyet yetkilisi, İçişleri yetkilisi bu Türkiye'den giden kişinin uzun süre Türkiye'de kalmadığını, eylemi Türkiye'de planlamadığını, burayı geçici bir yeri, barınma yeri olarak kullandığını ifade ediyor. Ama soru şu, halbuki ben o açıklamanın arkasından şöyle bir şey beklerdim. O kişinin Türkiye'ye girdiğinde nerede kaldığını, kimlerle irtibat kurduğunu, kimlerle kaldığına yönelik de ardından operasyon olup olmadığına bakardım mesela. Hatta hatırlayacaksınız, Moskova saldırısının ardından ertesi günü Ali Yerlikaya Türkiye'nin değişik illerinde IŞİD'e yönelik bir operasyon yapıldığını ve 28 kişinin gözaltına alındığını duyurmuştu. Şimdi bunları niye anlatıyorum peş peşe? Çünkü Rusya'daki IŞİD saldırısının arkasından Türkiye'den gelmiş olması ve doğal olarak Suriye meselesini gündeme getiriyor. Ve Rusya'nın önümüzdeki günlerde İdlib bölgesinde IŞİD benzeri terör örgütlerine yönelik olarak bir operasyon yapma ihtimali ve bu ihtimalin kapsamında da Türkiye'de iki ilin, Konya ve Kayseri'nin oradan İdlib'den gelecek İslamcı terör örgütleriyle ilgili olarak yerleşime açıldığı, hazırlandığı iddiaları Biden Erdoğan görüşmesini bir de bu çerçeveden okumak gerekiyor. Yine bir başka olay. Biliyoruz ki vekalet savaşları yapılıyor. Yeni yeni savaş bu. Ordular, ülkeler kendi ordularını bölgeye sokmadan terör örgütleri aracılığıyla şey yapıyorlar. Bölgede hakimiyet kuruyorlar ya da operasyon çekiyorlar. Şimdi biz seçimlerden sonra Suriye'de 31 kilometrelik alanın içerisinde kesin hakimiyet kurma, hatta daha derine inmek diye bir derdimiz varken ya da buna yönelik açıklamalar varken PYD ve YPG'nin devlet kurmasına izin vermeyeceğimize yönelik olarak uzun yıllardır devam eden bir devlet politikası varken bu IŞİD saldırısının ardından Rusya'nın tavrı açısından ve seçimlerde alınacak sonuçlar sonrasında ve ABD'nin de o bölgede nasıl bir durum, de facto durum istediğini meselesine bakarak soru şu, ben şunu söyleyeyim.
PYD ve YPG'nin aynen Kuzey Irak'ta olduğu gibi bir devletçik kurulmasına izin verilecek. Türkiye'de 31 kilometrelik alan hakimiyeti kurarak aslında terörle ilgili olarak araya bariyer oluşturmuş olacak. Ve
İşte demin bahsettiğim açılım bu mu acaba? Diyorum ya, bir şey dönüyor yani bu Türklerle.
Hayır, benim söylediğim işte Ali'cim hemen hemen oraya getiriyor şimdi.
Bugün Erdoğan'ın yaptığı Diyarbakır konuşması onun altyapı konuşmasıdır Ferit.
Bir de şunu altını çizeyim Memduh abi, sana da soruyu şöyle soracağım. Ki sen
Ama bu konuda bir şey söylemem lazım.
bu konuda uyarmıştın da ben seni ekleyeceğim şimdi. Ya bir de dövize ihtiyacımız olduğu, dolar konusunda, döviz konusunda tencerenin dibini sıyırdığımız bu günlerde yaz aylarında bir büyük askeri operasyon yapmanın Allah aşkına abi anlamı nedir ya?
Ya olmaz, olmaz, olmaz. Merak etmeyin, olmaz. Ben bunu söyledim değil mi? Olmaz. Çok harika bir turizm sezonu geçireceğiz. Recep Tayyip Erdoğan kim olursa, başında Ümit Özdağ olsa Türkiye'nin başında şu anda öyle bir operasyon yapmaz.
Evet, turist gelecek.
Bu kadar bir iddialıyım yani. Bak bunu iddia ediyorum yalnız. Yapmaz. Yaparsa çılgınlık yapar çünkü. Ama şu var. Türkiye Kuzey Irak'ı nasıl yapacak operasyon? İsrail'in Gazze'de yaptığı operasyonun temel amacı Hamas'ı yok etmek değil mi? Sivilleri öldürmek değil. Adamlar açık açık söylediler değil mi? Bunu lütfen artık yani bunu söylerken ille de İsrailci olmanın gerek yok ya. Lanet olsun İsrail'e. Ama adamlar oraya Hamas terör örgütünü yok etmek için girdiler. Değil mi? Biz karşı çıktık mı? Biz nasıl gideceğiz Kuzey Irak'a? Nasıl gideceğiz abi? Kuzey Irak dediğin yerde milyonlarca sivil insan var ya. Bunlar kolay değil. Ama Ali'ye şurada katılıyorum. Bunu yaklaşık herhalde 10 yıldır söylüyorum. 2011'den beri 13 yıldır söylüyorum. Diyorum ki yarın değil ama geleceğin barış planında YPG, PYD'nin orada özel bir bölge yahut da hatta bir devletçik oluşturacağı, PKK'lı bütün teröristlerin o devletçiye maaşlı asker yapılacakları, yani orduya kaydettirilecekleri ve böylece hem Birleşmiş Milletler kontrolünde hem de bütün devletlerin kontrolüne alınacakları, çünkü bir düzenli ordu haline gelecekler, artık terör gidecek, bitecek ve bir taraftan da o bölgede ben bunu canlı tanıyayım çünkü Tansu Çiller'den Baba Bush yardım istediğinde 2003 senesinde bunu söylemişti. Tayyip Bey'e yardımcı olun. O zaman Abdullah Bey'di başbakan. Abdullah Bey'e vardı, yardımcı olun. Suriye'nin kuzeyinde Bir seküler Kürt devleti kurulsun. Avrupa Birliği üyeliğinizi garanti ediyoruz. Ben ettireceğim. Avrupa Birliği üyelerine ben bunu garanti edeceğim. Bunu söyleyen Bush değil, Baba Bush. Ama oğul Bush da o zaman Amerika Birleşik Devletleri Başkanı. Şimdi 2003'ten bu yana bakınız, aradan 21 sene sonra devletlerin ne yazık ki böyle oluyor. 21 sene sonra benim gördüğüm, benim tahminim işte bu gerçekleşiyor. Terör artık bütün dünya devletlerinin sorunu haline geldi. Sadece Türkiye'nin sorunu değil, bütün dünya devletlerinin sorunu. Bundan kurtulmak zorundalar.
Vallahi çok dikkatli olmamız gerekiyor gerçekten. Özellikle Ali abi de bahsetti bu İdlib konusuyla ilgili. Yani İdlib'deki oradaki gruplar, bakın ya bu cümleleri diğer kanallarda pek duyamazsınız. İdlib'de Türkiye'nin de destek verdiği, yani bu hükümetin de destek verdiği bazı gruplar var ki çok tehlikeliler. Yani hele ki bu Rusya saldırısından sonra, Moskova saldırısından sonra Erdoğan-Biden görüşmesinin çok dikkatim çekti. Garip bir tarih. İlginç yani. Çünkü bu adamların bazıları sorguda dediler ki biz Türkiye'den girdik Rusya'ya. Hatta saldırı emrinin de Türkiye'den verildiği iddia ediliyor diyelim hani. İddia diyelim. Oradan bir adam çıkmış. O Türkiye'den emri vermiş.
Ben de her şerde bir hayır vardı diyeyim sadece.
Evet ve bu saldırıyı IŞİD'in de üstlendiğini de biliyoruz. Bu gruplarda genelde Suriye'de, İdlib'de barınıyorlar. İdlib'de yani şu an Rusya'nın, Esad'ın girip de dağıtamadığı tek yer İdlib kaldı. Burada cihatçı bazı gruplar var ve bunların birçoğu da işte hani kimine göre bir devlet politikası, onu anlayamadık yani derin devlet. Ama kimine göre de yani Türkiye ile ilişkili, hükümetle ilişkili olan adamlar var burada.
Öyle devlet politikası mı olur? Ya öyle devlet.
Şimdi böyle bir ortamda Büyük Orta Doğu Projesi anlamında da bak dikkat, yani ben ortaya atıyorum. Yani herkes düşünsün yani. ABD, Biden, Erdoğan görüşmesi ilginçtir. Suriye, ben hani seçimden sonra Suriye'de ve Irak'ta bir hareketlilik bekliyorum. Ama Memduh abinin de söylediği doğru. Onu da önemsedim. Doğru bir yorum. Yani böyle bir döviz kıtlığında bunu yapamaz. Bu çılgınlık olur yazın. Çünkü turist gelecek yani.
Yapmamalı.
Şimdi Türkiye'de, Rusya'da, Moskova'da yapılan saldırı insanlar hafızası unuttu. Ankara Gar katliamı ve Suruç katliamı diye iki büyük katliam var Türkiye'de.
Evet.
IŞİD yaptı kardeşim. IŞİD Ankara'nın başkentin kalbinde
Pardon. Pardon. Evet.
ve Suruç'ta insanlarımızı öldürdü.
Evet, evet.
Bu insanlar ölürken bir kısım insanlar o ölen insanları kendilerinden görmedikleri için oh olsun dediler.
Evet.
Ve bu ülkenin topraklarında IŞİD fikri ciddi bir şekilde toplumsal karşılığı oluştu Suriye ile beraber.
Bugün Türkiye'nin topraklarında hatırlarsınız, hatırlayın lütfen. İstanbul'daki gece kulübü neydi Ferit?
Bir saniye abi. Hangi, bir daha söyle.
Yılbaşı gecesi terör saldırısı yapılan.
Hangi? Reyna, Layla mı?
Reina baskını.
Reyna.
Reina baskınını yapan IŞİD militanıyla Moskova baskınını gerçekleştiren IŞİD militanları arasında ne fark var?
Aynılar.
Biri aynılar, biri tam bir militan, diğerleri 4500 dolara yaptık diyorlar. Diğeri de
Ya o da para. Ötekiler de parayla yapmıştır canım. Neyse, evet.
yok değil abi. Şimdi bir şey anlatacağım. Reina baskınından sonra o kişi abi, o IŞİD militanı, terörist taksiye bindi. Esenyurt'a gelmeden önce başka IŞİD evlerine, hücrelerine gitti. En son Esenyurt'ta IŞİD hücresinde yakalandı. Türkiye'de kaç tane IŞİD hücresi var? Hem Türk vatandaşı olarak hem burayı böyle kevgire döndürmüş Asya'dan gelen, Orta Doğu'dan gelen IŞİD militanları var. Aynı zamanda Türk militanları da dahil olmak üzere. 4500 dolar ve 5000 dolar aldığında bir konser salonunu, bir AVM'yi, bir mitingi, bir caddedeki insanları, kalabalık bir yerdekini silahı alayıp terör yapabilecek kaç insan var bu topraklarda? Bu soruyu sormak gerekiyor. Ve yine başka bir olayı söyleyeceğim. Turizm mevsiminden söz ediyor Memduh abi. Doğru söylüyor. Bize en çok turist nereden geliyor Memduh abi? Rusya'dan değil mi?
Yo, Avrupa'dan, bu sene Avrupa.
Yok, Avrupa'dan da Rusya'dan da ciddi
Bu sene Almanlar akın akın Türkiye'ye geliyorlar.
Genel olarak diyor yani.
turistler da biliyoruz ki Ukrayna Savaşı'ndan kaynaklı bir azalma söz konusu ama ciddi bir şekilde biliyorsunuz buraya hem Ukrayna'dan hem Rusya'dan ciddi insanlar buralara geldiler biliyoruz hep beraber. Yani Antalya'da insanlar ev aldılar, yerleştiler Ege.
Artık onlar turist gibi ev aldılar, kiraya oturdular falan yani.
Şimdi şu anlatmak istediğim olay şu abi. Beklediğimiz gibi bir dönem gerçekleşmeyebilir. Beklediğimiz sonucu alamayabiliriz. Çünkü Erdoğan gibi bir siyasetçi aslında kasanın tam takır olduğunu biliyor ve Mehmet Şimşek'e de bel bağlamaktan başka bir seçeneğin olmadığını görüyor. Ama Mehmet Şimşek'in politikaları da şu anda insanlarda Memduh abi kemerlerini sıkacak delik kalmadı abi. Delik delik.